Herkese merhaba. Biliyorsunuz arkadaşlar, kanalımda birçok video var ve hepsi neredeyse ana hesabımda. Ana hesabımda zaten G R sekiz klanında, şu an Türkiye'nin en iyi klanı diyebiliriz şu anlık. Ee, gördüğünüz gibi elimde bir hesap var ve ismini yeni değiştim. Yeni bir challenge'a başlıyorum. Bu, bu arada bu sadece bir açıklama videosudur. Eğer izlemek istemeyen olursa direkt videodan çıkabilir ama zaten kısa bir sürede anlatmaya çalışacağım. Hemen kısa bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Amacım şu. İstatikleri görüyorsunuz arkadaşlar. beş bin yedi yüz savaşı var. elli iki win rate diyebiliriz aslında ve sekiz yüz elli ortalama hasarı var. Bu hesabı sizinle beraber altmış win rate'e çekeceğiz ve o aralıkta bir ara G R sekiz klanına sokacağız. Buradaki zaten son videolarımı izleyen kişiler bilir ki ben kanalımda daha çok kılavuzluk yapmaya çalışıyorum. Yani oyuncuları daha hızlı oyuna adapte etmeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten oyunu beş bin ile on bin savaş aralığında anca öğrenebiliyorsunuz. Eğer yeni izleyenler varsa hızlı bir şekilde oyunu öğrensin istiyorum. Belli bir kitleye hitap edecek bir challenge olacak aslında. Yani aslında çok da iyi oyuncuların izleyebileceği bir challenge değil ama ben yani kendi şahsı adıma konuşuyorum. Şu an aktif win rate'im altmış iki altmış üçün altına düşmese bile benim de iz-, zevkle izleyebileceğim bir challenge olarak düşünüyorum. yüz savaşın yüzünü de, yani çektiğim bütün savaşları sizinle paylaşmayı düşünüyorum. Ama tabii ki mutlaka tahminimce aksaklıklar olacaktır ama yüz savaşın seksenini doksanını sizinle paylaşacağım. Dediğim gibi sizinle beraber bu hesabı kasacağım. Bu arada bu hesap benim oyundaki ilk hesabım diyebileceğim bir hesap. Bundan önce bir Rus serverında ilk hesabım var aslında ama beş yüz ile bin arası bir savaşım vardı. Hatta belki de daha az bir savaş sayım vardı. Sonra herkesin, Türklerin daha doğrusu Türklerin çoğunun Avrupa serverında olduğunu görünce Avrupa serverına hemen geçmiştim. Ve aslında bu hesap ilk hesabım diyebilirim. Gördüğünüz gibi bayağı eski. Zaten şu kamuflajdan anlayacağınız üzere altı senenin üstünde ve şurada şöyle göstereyim avatarı da altı senenin üstünde bir hesap. Sizinle beraber bu hesabı söylediğim gibi altmış bin rate'e çekeceğiz ve o arada G R sekize girmeyi planlıyorum. Gireceğiz inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın.